Karşılaştığımız güçlükleri okulda halletmeliyiz Neriman Hanım. Bizler bunun için çalışıyoruz. Bundan sonra benim haberim olmadan hiçbir veli aranmayacak. Sanırım bu kadar basit. İyi günler.
Kolay gelsin.
Buyurun. Aman efendim, kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş gelmiş, sıfa gelmiş.
Ah,
Hoş geldiniz, şeref verdiniz.
o şeref bana ait efendim.
Buyurun. Bu ne güzel bir gün, ne güzel bir gün.
Ah, çok naziksiniz. Müdür bey, böyle aniden pat diye geldim ama malumunuz paparaziler. İnşallah sizi rahatsız etmiyorumdur.
Aman efendim, ne demek? Bizler sizlere hizmet için buradayız. Tüm kıymetli öğrencilerimize ve tabii velilerine de.
Ah, çok teşekkür ediyorum. İnanın sizin gibi müdür az bulunur. Alpçimle fazla görüşemiyoruz ama inanın sayenizde gözüm hiç arkada kalmıyor.
Aman efendim, teveccühünüz. <laughs> Bir kahve alır mıydınız?
Aa, ben kahve hiç içmem. Selülit yapar da. Mümkünse hemen Alpçiğimi görüp ben kaçayım. Programlarım çok dolu. Konserler, ekstralar derken Alpçiğimle çok az görüşüyoruz.
Malum efendim, malum. Hani halkın sanatçısı olmak o kadar kolay değil. Buyurunuz.
Ay.
Anne?
Gel Alp, gel. Bak sevineceğim bir misafirimiz var.
Bir şey mi oldu?
Aa, efendim biz dışarıda görüşebilir miyiz müsaade ederseniz?
Aman efendim.
Malumunuz çok özlemimiz var birbirimize.
Ne demek Sırma Hanımcığım?
Çok teşekkür ediyorum efendim bugün için.
Ne demek?
Çok naziksiniz.
Buyurun.
Sağ olun efendim.
İstediğiniz yerde, dilediğiniz yerde görüşürüz.
Görüşmek üzere efendim.
Buyurun. Yine bekleriz.
Hoşça kalın efendim. Sağ olun.
Şerefli efendim. Şerefli.
Merhaba. Merhaba çocuklar.
Anne! Ya kulak gelmedi. Merhaba.
Merhaba.
Kaç defa söylemeliyim sana?
Merhaba. Merhabalar ama bir tane konuşmamız gereken çok önemli şeyler var ikimiz hakkında.
Anne! Anlamıyorsun değil mi? Senin aramızda... Hey!
Aa, senin sinirlerin bozulmuş.
Konuşma falan olmuyor bizim.
Bir psikiyatra falan gitsek.
Anne! Lütfen hayatımı bana bırak. Sen hayatını dilediğin gibi sürdür ve bana karışma.
Ay, üzüyorsun beni ama. Sen benim için çok önemlisin. Benim hayatımdaki en büyük varlıksın. Mutlaka konuşmamız gerek, çok önemli. Bakma bana öyle. Mutlaka konuşmamız gerek diyorum. Çok önemli gerçekten.
Peki anne. Akşamüzeri okuldan sonra Kerim'e hastaneye gitmemiz gerekiyor. Daha sonra gelirim ben stüdyoya.
Size de görüşmek üzere. Mutlaka gel ama.
Ne bakıyorsunuz lan?
Görebilecek miyiz acaba? Ya göremezsek?
Göstermezlerse göstermesinler. Önemli olan Kerim'in yanında olmamız değil mi?
Şimdi Tombili olsaydı... Yani şey olurdu.
Motor batardı mı diyecektin Çetin?
Kerim'e bir şey olmayacak.
Ben de öyle düşünüyorum. Yani daha doğrusu hissediyorum diyebilirim.
Aman sen hissediyorsan tamamdır. Hokus pokus.
Evet, aynen öyle canım.
Kerim güçlüdür.
Bizim de güçlü olmamız lazım.
Evet ya. Gülen yüzlerimizi görsün ilk.
Evet abicim. İşte böyle.
Güzel ama zor. En çok da onun için.
İnsanın isyan edesi geliyor.
Sadece kollarınla. Bu akıntıya karşı Sankara'ya çıkabilir miydin?
Ya sen?
Arkadaşlar net olan bir şey var ki o da hepimizin büyük geçmiş olsun demesi gerek.
Daha geçmemiştir belki.
Böyle düşünmeyelim. Hem hayatta hep daha pozitif ol demez misiniz siz?
Doğru. Tekrar aramıza döneceğine inanmak zorundayız arkadaşlar.
Ben inanmıyorum. Biliyorum.
Biliyorum konuşmak istemiyorsun Ediz ama...
Evet, konuşmak istemiyorum ama siz ısrar ediyorsanız konuşun hocam.
Nasıl hissediyorsun?
Ne fark eder?
Çok şey fark eder çünkü anlıyorum artık öfkenin sebebini.
Ne kadar anlayabilirsiniz ki?
Aynaya bakıyor musun? Bu öfke kime karşı?
Babama.
Baban sana bunu yaptı. Sen de öfkelisin ama paylaşmıyorsun. Biliyor musun ki paylaşmadıklarımızı içimize gömeriz. Onlar da bizi hasta eder. İnsan öldürecek, çocuk dövecek kadar öfkeli oluruz.
Hı.
Babamın yaptığı şey için mazeret mi bu?
Hiç kimse şiddetle cezalandırılmayı hak etmez. E'si, sen de aynı şeyi yapıyorsun. Bir karar vermen lazım. Ya hoşlanmadığın şey olacaksın ya da bu konuda bir şeyler yapacaksın. Ne zaman konuşmak istersen konuşuruz, tamam?
Ya
Mutlaka görmemiz gerekiyor.
Ama lütfen ya.
Arkadaşlar.
Beni dinler misiniz? Geldik. Birazcık beni dinler misiniz?
Bakın mutlaka görmemiz gerekiyor. Anlamıyorum.
Lütfen.
En azından bir yere gidelim ya.
Arkadaşınız şu anda yoğun bakımda. Bunu görmeniz imkansız.
Evet ama biz hepimiz onun kardeşleriyiz.
Evet. Hepiniz mi?
Evet, hepimiz.
9 kardeş.
9. 9 ama yok bunlar sayılmaz. Bunlar zaten bir sayılır ve zaten sonradan ve birden bir oldular.
Yapma be ablacığım. Bari birimiz girsin içeriye. Ya ben gireyim sonra sen beni alma içeri.
Yalvarırım size bizi içeri alınız. Bakın sadece bir dakika ve sadece bir kişicik.
Tamam abi, tamam sakin olun abi. Arkadaşımız içeride ve onu 2 dakika görmek istiyoruz. Ne olur izin verseniz.
Arkadaşınız yoğun bakımda, onu göremezsiniz şu anda.
Hey hey, ne burası, hapishane mi? Arkadaşımız içeride ve onu görmek istiyoruz. Ne var bunda?
Lütfen biraz sakin olur musunuz?
Ya robot musunuz yoksa insan mı? Ya bir cevap versenize ya. Niye susuyorsunuz bu kadar? Ya bir yardımcı olun ya. Öf ya.
İnsanlıktan çıkmışsınız siz.
Yarın yine geleceğiz.
Ya en azından şu yarınki maç olmasaydı be abi. Vallahi benim oynayasım yok.
Benim zırnık oynayasım yok.
Benim de hiç yok vallahi. Ne? Benim içim çok sıkılıyor ya.
Sıkılmayacak gibi değil ki. Ama en azından nerede olduğunu biliyoruz.